Sabah sabah böyle bir şok yaşadım. Şu mutfağa gireyim, çayımı bir demleyeyim dedim. Bizim evimize biz uyurken kedi girmiş, hiç de ses filan duymadık. Burada güzelce karnını doyurmuş kimse. Ya bizim komşunun kedisidir ya da dışarıdan biri geldi herhalde, çöpü dökmüş. Ben çünkü şu mutfağı kapısını kapatmıyorum. Oradan hava alıyoruz hep. Yani hani odaların estirmesi için buranın açık kalması lazım. O da şansıma. Neyse ben önce şuraları bir toplayayım. Ondan sonra çayımı demleyeyim. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kedinin döktüğü kemikleri temizledim. Ondan sonra çocuklara bir pankek yapayım dedim. Onun malzemelerini hazırladım. Böyle. İçini güzelce çırptım. Pankek yapacağım. Ya ben bu pankeki hazır toz karışımı olarak almıştım. Bunun tadı sanki böyle bir tık eksik, yani ne tatlı ne tuzlu. Çok az bir şeyde normal kendim şeker ilave ettim. Evet, tavam biraz ısınsın. Hemen karışımından da dökeceğim. Çayımı zaten demledim. Hatta onun altını kapattım. Biraz erken demlemişim. Onu birazdan açacağım. Şöyle. Pankek de bayağı çok oldu. <clears throat> Olmadı şöyle biraz büyük büyük yapayım da. Şöyle kepçenin altından götürürken damlamasın diye uğraşıyorum. Evet, şimdilik ocağımı kirletmedim. Şimdi bir çevirelim bakalım.
Şöyle yanına bir tane daha dökeyim. Öbürlerini alacağım artık. Bakalım. Hii, yanıyormuş vallahi. Gel buraya. Son iki tane pankekim kaldı. Onları da şöyle çevireyim hemen. Bu arada iki tabak oldu. Bu ikinci tabağım. Bunun üstüne böyle reçelle karamel sos vardı. Ondan dökeceğim. Diğeri de sade olacak. Çayımın altında yakayım.
You know you're your own assassin.
Evet. Şöyle domates salatalık doğradım. Şöyle kaşarlı bir omlet yaptım. Pankekimiz de hazır. Zeytin getirdim. Belki ben bir iki tane alırım. Çocuklar yemiyor. Biraz da ezme getirdim. Şurada da bardaklarım. Şu ince belli benim. Burada da çatallarımız var. Şu Ayaz'ımın, şu Umut'umun.
Hepsini.
Şöyle biraz böğürtlen reçeli dökeceğim. Bu arada içeride daha fazla yaptığım için sade olandan da var. Evet. Şu tarafa da şöyle karamel döktüm. Şöyle çaylarımı da doldurayım hemen. Bugün birazcık geç kalktık çocuklarla. Bu arada canlı dersimiz vardı, yine giremedik. Çok yoğunluktan dolayı şu anda üzgünüz diye bir uyarı çıkıyor. Yani ne yapacağız bu sene, nasıl geçecek hiç bilmiyorum. Biz şimdi erkeklerimle kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Evet, bulaşıklar toplandı. Makineye koyuldu. Biraz çöpüm vardı, onu da çıkarttım. Şimdi ben bir e, kimlik randevusu almıştım. Onun günü bugün. Saat şu anda üçü yirmi geçiyor. Randevum dört otuzda. Hemen oraya gitmek için hazırlanmam lazım. Şöyle tuniğimi ütüledim. Üstüne de aynı renk lacivert çalımı ütüledim. Şimdi ben hemen hazırlanayım, üstümü giyineyim. Ondan sonra da şu farmasiden getirttirdiğim rümelimi de bir deneyeyim. Birlikte görelim bakalım nasılmış.
Evet, şimdi rumelimi aldım. Deneyelim bakalım nasılmış. İlk önce şu ilk kalın fırçasını deniyorum. Beğendim. Güzelmiş yani. Şimdi diğer kipriğime de <laughs> gözüme de sürüp dışarı çıkmam gerekiyor artık. Üstümü giyindim. Şalımı da yaptım zaten. Artık çıkarken yolda görüşürüz. Bu arada yürüyerek gideceğim. Minibüse binme taraftarı değilim hala. Maskemi de taktım. Şimdi hazırım. Hemen çantamı alıp çıkıyorum artık. Geç kalmayayım. Şu anda saat dörde geliyor. Yolda görüşürüz.
Eve geldim. Üstümü başımı değiştirmeden hemen yemeğe koyuldum. Çünkü yemeğim yok ve geç kaldım. Kimlik işimi hallettim. Çocukların e, tableti vardı. Onun şarj soketinde bir e, şey vardı, sorun vardı. Onu garantiye gönderdim. Ondan sonra ayakkabım babetim vardı ya, onu değiştirdim. Onun yerine bir ayakkabı aldım. Onu da göstereceğim size birazdan. Öncelikle şu çorbamı bir yoluna koyayım hemen. Tarhana çorbası yapıyorum. E, makarna suyu koydum. Çabuk olan şeyler. Mesut'un gelmesine şurada on dakika kaldı. En azından şunları yarıya kadar yapayım. Yemek yoktu demeyelim. Şöyle tarhanamı da katayım hemen. Az yapacağım. Çocuklar içmiyor zaten. Birazcık daha mı koysam? Çok mu az oldu anlayamadım. Şöyle. Bu sefer de çok gitti kesin. Neyse çorbamı da yapayım. Ondan sonra makarnamı yaparım. Salata yaparım. Mesut geldi vallahi. Bu arada bir de Mesut güllaç istiyordu. Çarşıda güllaç buldum. Onu aldım. Sütünü aldım. Onu yapacağım. Bugün yapmayayım diyeceğim ama Mesut durmaz sanki. Ceviz aldım. Ceviz kıracağım. Şu çorbamı hemen bir yapayım. Daha şalımı çıkartmadım diyorum ya.
Size şöyle aldığım ayakkabıları da göstereyim. Daha önce bir babet almıştım ya. Ben onu verdim. Onun yerine bunu aldım. O da açıktı. Bu da açık. Şöyle tek bantlı. Topuğundaki şu desen hoşuma gitti. Şöyle. Yani diğerini de zaten elli dokuz doksan almıştım babetime. Bu da aynı fiyat. İndirime girmiş. Yani birebir değiştirmiş oldum. Hatta benim aldığım babetler elli liraya düşmüş. Ama neyse ki aldığım fiyattan saydılar. Bazıları hani indirime girdiği zaman indirimde hangi fiyattaysa o fiyattan geçerli yapıyorlar. Bu ayakkabıyı aldım. Geldim. Topuğu da var birazcık. Şöyle. Ayakkabılarım da bunlar. Çorbamı hallettim sayılır. Bu kaynıyor. Ben şimdi artık şu şalımı falan bir değiştireyim. Üstümü de değiştireyim. Rahatlayayım. Dışarıdan geldikten sonra aynı kıyafetlerle rahat edemiyorum. Çorbamı çocuklardan birine devredeceğim şimdi. Zaten Mesut da şimdi kapıyı çalar.
Buradan almıyor. Kaldırsaydım yapsaydım.
Verir misin?
Çocuklar Mesut'un makarnasını istiyorlar. Makarnayı Mesut yapıyor. Salatayı da Ayaz yapıyor. Bak bir yandan da ağzına atıyorsun, görünüyor canım. Salata yediğin görünüyor.
Her şeyi biz yapıyoruz. Sen ne iş yapıyorsun?
Çorbayı yaptım.
Biz yapardık. Çağırsaydın.
Aya. Ayaz'ın elinden de salata çok tatlı oluyor. Tek tek uğraşıyor bu salatayla.
Bıçak da kesmiyor.
Allah Allah, kesmiyor mu?
Evet.
Neyse dikkat et. Oldu mu makarna?
Tabii ki de.
Salçası mı az olmuş?
Gayet salçalı.
Diyorsun.
Hemen bir bakalım. Tadına. Alamadım.
Alabilirsin. Evet, biz sofraya geçtik. Çocuklar her zamanki gibi çorba içmeyeceklermiş. Onların makarnasını da koyayım.
Karıştırdın mı az?
Şöyle. Hı. Al Umut'cum. Salatamız da çok güzel oldu. Sofrayı hemen mutfağa attık. Şimdi eltimlere çaya gidiyoruz. Bir de bizim e, çocuğun bilgisayarı bozulmuştu. Onu amcası yapıyor. Hem onu alacağız, hem çayımızı içeceğiz. Hem de eltimin aldığı e, göz kalemi falan vardı. Onları bırakacağız. Şimdi oraya gidiyoruz. Tatlı bebişimize salıncak kurmuş annesi. Onu sallıyorum şimdi. Bakıyor, daha uyumadı. Şöyle yukarıda bir boru var. Ona bağladı ipi.
Oldu. Şimdi balkonda çay keyfi yapacağız. Eymen de burada. Eymen, ne yapıyorsun sen? O telefondan bir şeyler izliyor. Bizimkiler burada. Erkekler içeride.
Al işte kapandı.
Kapandı mı? Bebişimizi sevdik. Çayımızı içtik. Şimdi artık eve dönüyoruz. Evimize geldik. Benim çocuklar yatağa girdiler şimdi. Umut Bey'e bakın. Yanına doldurmuş ne var ne yok bütün hayvanlarını. Oğluşum, küçük oğluşum uyuyor. Ayaz da uyuma numarası yapıyor şu anda. Daha uyumadı çünkü. Ee, sabah bizim eve kedi girmişti ya. Şimdi beni tembihliyor. Balkonun kapısını kapat. İçeride limon var ya. Muhabbet kuşumuz. Onu yer diye korkuyorlar. Şimdi akıllarına o takıldı. Ben şimdi salonun kapısını da falan kapatacağım. Öyle yatacağız artık. Bugünlük de bizden bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.